Müyesser Yıldız, Diyarbakır, Gaziantep veya Hatay Büyükelçimizi tanıyor musunuz? A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Linda Thomas Greenfield, dokuz Mayıs'ta Suriye sınırına gelecek, ülkemizde yaşayan Suriyeli mülteciler, insani yardım kuruluşları ve B M temsilcileriyle görüşecekti. A B D B M temsilciliğinin verdiği bilgiye göre Türk yetkililerle de buluştuktan sonra Suriye konferansı için Brüksel'e geçecekti. Büyükelçi Greenfield ise Türkiye ziyareti sırasında Ankara'ya gidemeyeceğini, Türk yetkililerle Brüksel'de görüşeceğini açıkladı. Ancak ne olduysa son dakikada Greenfield'ın Türkiye ziyareti ertelendi. Bağlantısı var mı yok mu bilinmez ama A B D Büyükelçisi'nin yapmayı planladığı ziyareti bir hafta sonra A B D'nin Türkiye Büyükelçisi Meyer Landrut gerçekleştirdi. Hatay'a giden Büyükelçi özetle şu temaslarda bulundu. Reyhanlı'daki B M Yardım Yükleme Merkezi'ni gezip bilgi aldı. Burada yaptığı açıklamada Brüksel'de düzenlenen konferansa değinip A B D Büyükelçisi Greenfield gibi konuştu. Reyhanlı'da Avrupa Komisyonu İnsani Yardım ve Sivil Kurumu Ofisi ve Relief International adlı derneğin işbirliğiyle açılan Ulusal Proje Protez Derneği'ne gidip onların çalışmaları hakkında bilgi aldı. Hatay Valisi Rahmi Doğan'ı makamında ziyaret edip Suriye'deki savaş mağduru insanlara yardım ve Cilvegöz sınır kapısı açısından Hatay'ın önemli bir şehir olduğunu söyledi. Meyer Landrut'un bu ziyaretinde dikkatimi çekense A B heyetine Dışişleri Bakanlığı Hatay Temsilcisi Büyükelçisi Devrim Öztürk'ün de eşlik ettiğinin belirtilmesi oldu. İşte bu ifade bana öncelikle yaklaşık on iki yıl önce kaleme aldığım bir yazıyı hatırlattı. Diyarbakır Konsolosluğu ne zaman açılıyor başlıklı yazının hikmeti sebebi, açılım saçılımın tam gaz sürdüğü ve Türkiye'nin Barzanistan Erbil'de konsolosluk açtığı bir dönemde Dışişleri Bakanlığı Teşkilat Yasası'nda yapılan bir düzenlemeydi. Ağustos iki bin onda gerçekleşen bu düzenlemeye göre bakanlık yurt içinde dış ilişkilerin yürütülmesi açısından önem ve gereklilik taşıyan yerlerde bakanın teklifi ve başbakanın onayıyla toplam sayıları beşi geçmemek üzere irtibat bürosu açacak, İrtibat bürolarının çalışma esasları bakanlıkça yürürlüğe konulan yönetmelikle belirlenecekti. Ki bundan evvel Dışişleri Bakanlığı'nın İstanbul temsilciliği çoktan açılmış ve söz konusu düzenlemenin gerekçesi de Ankara dışında İstanbul'da temsilciliği bulunan Dışişleri Bakanlığı Anadolu'ya açılıp Doğu, Batı, Kuzey ve Güney'e dört yeni temsilcilik açacak. Bu iller önümüzdeki günlerde belirlenecek şeklinde izah edilmişti. Bunun üzerine ben de merkezi yönetimin en temel birimi olan Dışişleri Bakanlığı'nın kendi ülkesi içinde temsilcilik açması görülmüş duyulmuş şey midir? Hadi İstanbul'daki temsilciliği anladık, gelen giden heyetlerle ilgileniyor, buradaki konsolosluklarla ilişkileri sağlıyor diyelim. Peki Anadolu'daki bu temsilcilikler hem de Türkiye'yi dörde bölecek şekilde ne amaçla açılacak, hangi işlevi yerine getirecek deyip şunları sormuştum.
Ankara bu dört bölgede konsolosluk açacaksa o bölgelerin adı, yönetimin şekli ne olacak? Doğudaki temsilcilik için düşünülen il Diyarbakır mı? Bu adımla Barzani'nin Diyarbakır Konsolosluğu'nun önü mü açılacak? Başbakan Erdoğan'ın yıllar önce Diyarbakır B O P'un yıldızı olacak demesi bundan mıydı? on iki yıl sonra A B Büyükelçisi Meyer Landrut'un Hatay ziyaretine Dışişleri Bakanlığı Hatay temsilcisi Büyükelçi Devrim Öztürk'ün refakat ettiği haberini okuduktan sonra bu konudaki gelişmeleri araştırdım. iki bin ondaki Dışişleri Bakanlığı Teşkilat Yasası'nda belirtilen yönetmelik on dört ay sonra on üç Ekim iki bin on bir'de resmi gazetede yayınlanmış ve yürürlüğe girmiş. Dışişleri Bakanlığı Yurt İçi İrtibat Büroları başlıklı yönetmelikte söz konusu büroların amaç, görev ve sayısı özetle şöyle açıklanmış. İrtibat bürolarının açılması, kapatılması, görev bölgelerinin belirlenmesi ve değiştirilmesi bakanın teklifi ve başbakanın onayıyla gerçekleştirilir. İrtibat bürolarının yurt genelindeki toplam sayısı beşi geçemez. İrtibat büroları bakanlık temsilcisi tarafından yönetilir. Bakanlık temsilcileri bakanlıkta görevli meslek memurlarıyla konsolosluk ve ihtisas memurları arasından görevlendirilir. Bakanlık temsilcisine yardımcı olmak amacıyla bakanlıkta görevli meslek memurlarıyla konsolosluk ve ihtisas memurları görevlendirilebilir. İrtibat büroları bakanlığın yurt dışı teşkilatıyla da doğrudan haberleşme yapabilir. Bakanlık temsilcisinin görev, yetki ve sorumluluğu, görev bölgelerinde bakanlığı temsil etmek, bakanlık, il valilikleri, ilgili diğer kurum, kuruluş veya bunların taşra teşkilatlarıyla gerekli koordinasyonu sağlayıp yazışmaları yapmaktır. Söz konusu yönetmelikle bu büroların yabancı temsilcilik ve yabancı heyetlerle ilgili görevleri de tek tek sıralanmış. Uzatmamak için kısaca ifade edelim, bu irtibat bürolarına adeta adı konulmadan birer büyükelçilik statüsü verilmiş. Ama iş orada kalmamış. Yeni Türkiye rejimiyle birlikte on Temmuz iki bin on sekizde yayımlanan bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bu irtibat bürolarının sayısının bakanın teklifi ve Cumhurbaşkanının onayıyla yediye çıkarılabileceği öngörülmüş. Dışişleri Bakanlığı da yukarıda aktardığımız yönetmelikte yirmi dört Nisan iki bin on dokuzda yaptığı değişiklikle büro sayısını yediye çıkarmış. Şimdi Dışişleri Bakanlığımızın ülkemiz içinde nerelerde temsilcilik açtığına bakalım. O illerimiz alfabetik sırayla Antalya, Diyarbakır, Edirne, Gaziantep, Hatay, İstanbul ve İzmir. Takip edebildiğimiz kadarıyla İstanbul ve İzmir'den sonra ilk açılan temsilciliklerden birisi Edirne.
iki bin on ikide düzenlenen resmi açılış töreninde dönemin Dışişleri Bakan Yardımcısı Naci Koru, Türkiye'nin Balkanlar politikasını daha etkin uygulamak ve belirlenen hedefler doğrultusunda kamu kurumlarına destek olmak amacıyla bu temsilciliğin açıldığını belirtip, kentin Balkanların başkenti olmasının arzu edildiğini anlattı. Ocak iki bin on altıda Gaziantep'te temsilciliğin açılışını yapan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İstanbul, Edirne, Antalya ve İzmir'de temsilciliklerinin bulunduğunu, şimdi de Gaziantep'te beşinci temsilciliği açtıklarını kaydedip, temsilciliğin sivil toplum örgütleri, göçmenler dahil zor durumda olan kişilere yardım etmeye gelenler ve zor durumda olan herkesin kullanabileceği bir merkez olduğunu söyledi. Dışişleri Bakanlığı'nın yedinci temsilciliğinin Diyarbakır'da açılacağını ise üç Ekim iki bin on dokuzda dönemin valisi Hasan Basri Güzeloğlu duyurdu ve Diyarbakır'ın hem yerel hem bölgesel çekim merkezi kimliğine Dışişleri Bakanlığı'nın bu temsilciliğiyle uluslararası bir boyut ekleneceğini vurguladı. Diyarbakır temsilcisi Büyükelçi İbrahim Yağlı da bakanlığın Türkiye'nin dış politikasında önem taşıyan yoğun bir yabancı heyet trafiği yaşayan şehirlere temsilcilik açtığını bildirdi. Malum son yıllarda başta önemli başkentler olmak üzere yurt dışındaki büyükelçiliklere A K P'li eski bakan, milletvekili, milletvekili adayları veya onların akrabaları atanıyor. Peki yurt içinde açılan bu temsilciliklere kimler atandı? Tamamı büyükelçi olan bu isimlerden birkaçından örnek verelim. Hatay temsilcisi Devrim Öztürk, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden mezun olur olmaz Dışişleri Bakanlığı'nda göreve başladı. Hamburg Başkonsolosluğu ve Dakka Büyükelçiliği yaptı. Gaziantep temsilcisi Adnan Keçeci de Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu. Çok sayıda ülkede sırasıyla muavin konsolos ve müsteşarlıktan sonra Halep Başkonsolosluğu, Cezayir Büyükelçiliği görevlerinde bulundu. Diyarbakır temsilcisi İbrahim Mete Yağlı yine mülkiyeli bir isim. iki bin on dört iki bin on dokuz arasında Botswana Büyükelçimizdi. Toparlarsak bir ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nın kendi ülkesinde temsilcilik açmasının dünyada eşi benzeri yok. Ülkemiz için eyalet sistemi hayali kuranlar dahi Dışişleri Bakanlığı'nın merkezi yönetimde kalması gerektiği görüşündeyken bu neyin nesidir? Hani eyaletler sistemiyle yönetilen Amerika'ya özeniliyor ya, evet, onların Dışişleri Bakanlığı'nın diplomatik güvenlik bölümünün sadece yirmi dokuz şehirde bürosu var. Ama onlar bizdeki gibi birer büyükelçilik statüsünde değil, sadece diplomasiyi güvenlik altına alıp seyahat belgelerinin bütünlüğünü koruma amacıyla kurulmuş. Üniter ve milli devletimizin geldiği hal işte bu. Müyesser Yıldız.